Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Selamlar. Bir süredir yoktum. Yapmam gereken bazı işler vardı, ona odaklandım biraz da. Yine gündemden kaçmaya mı çalışsam, nasıl açıklasam, biraz kafamı toparlamak istedim. O yüzden ortalama bir şekilde çalıştım. Buraya pek vakit ayırmadım. Çoğunuz biliyor zaten. Kadir Şeker olayını görmüşsünüzdür. 12,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yine de bilmeyenler için söyleyeyim. Özetle şöyle: bir adamın sevgilisini veya karısını dövdüğünü sanıp adamla tartışmaya, sonrasında da kavgaya giriyor. Bu sırada yanında taşıdığı bıçağı yanlışlıkla olarak veya gözü karararak adamın kalbine saplıyor. Adam olay yerinde ölüyor. Bu durum hakkında kamuoyunda baya bir tepki var. İnsanlar istiyor ki Kadir'i serbest bırakalım. Bir yandan şunu da söylemem gerekiyor. Kadir kötü biri değil ama işte yanlış anda küçük bir yanlış karar sonucu hayatı bir nevi kararıyor. Ama bir yandan da şunu söylemem gerekiyor. Cezasız da kalmazdı tabii ki bu. Ortada basit bir olay yok. Ortada bir cinayet var. Nasıl durumda ceza almamasını talep ederdim ben mesela? Gerçekten o sırada o şahsın o kadını öldüreceği net bir şekilde anlaşılır. O sürede etkisiz hale getirmeye çalışırken yanlışlıkla öldürür. Buna tamam derim. Ama çocuğun cebindeki bıçak, avukatı o bıçağı meyve bıçağı olarak tanımlasa da o bıçağı gördüm. Meyve soymak için bir bıçak değil bu. Küçük bir bıçak da değil. Bıçağını çıkartıp büyük ihtimal gözü kararıyor, saplıyor. Ha 12,5 yıl bence biraz fazla. Zaten dün de itiraz gelmiş mahkemeye. Belki o 12,5 yıl azalabilir. Diyelim ki 7-8 seneye düştü. Sonrasında zaten içeride iyi bir şekilde devam ederse daha az sürede dışarı çıkabilir. İnsanlarda ben şunu gördüm. Ülkede herkes hukukçu. Yani hukukla gram alakası olmayan insanlar bile orada ahkam kesiyor. Ya biz <laughs> kendinize gelin yani. Millet boşuna okuyor o zaman. Gelelim sana soralım cezaları. Bu böyle olsun mu, şu şöyle olsun mu diye. Tamamen de vicdan üzerinden konuşalım artık. Mesela ortada bir cinayet var. Bakalım kişiye, aa bunun tipi düzgün, cezayı az verelim o zaman. Veya şey diyelim, ortada bir cinayet var. Bir tane de ağır şüpheli var. Tipine bakalım. Bence bu suçlu. Hadi atalım bunu hapse. Cezası ne kadar olsun? 100 yıl. Böyle işlemiyor. Kesinlikler üzerinden yürür hukuk. İnsanlar diğer olaylarla karşılaştırıyor. İşte bakın bu kişiler ceza almazken bu çocuk niye içeride diye. Soruyu biraz yanlış sormuyor musunuz? Sorunun doğrusu şu. Bu çocuk içerideyken bu suçları işleyenler neden dışarıda? Asıl sorulması gereken soru bu. Şimdi bir grup arkadaş çıkıp beni destekçi olarak falan da çıkartacaklar. Sırf bunları dedim diye. Sanki kadını ben dövmüşüm gibi konuşacaklar. Abartma falan diyenler çıkacak ama neler neler var burada. Dolandırıcıya dolandırıcı dedim diye vay sen de biliyorsun demek ki sen de dolandırıcısın falan diyen tonla insan var burada. Pislik dolu oğlum burası. Bir diğer nokta işte dışarıdan karışmanın ne kadar da sıkıntılar oluşturabileceğinin örneği. Gezerken bir olayla Bir kavga olsa ayırmam. Olay bana patlayabilir. Daha büyük olaylar olabilir. Yine uzakta dururum. Ha ne yaparım? Vatandaş olarak elimden gelebilecek en iyi hamle olarak polisi ararım. Olay sonrasında benden çıkmıştır. Diğer türlü sana ağır yansıyabilir. Siz şimdi Kadir'in hapiste olmasına yanıyor olabilirsiniz. Mezarda da olabilirdi. Bir yakınım vardı bundan 10 sene önce kadar. Bir kavga görüyor sokakta, bir ayırayım diyor. Taraflardan biri saplıyor buna bıçağı. Az daha ölüyordu. Ya da işte bunun gibi kadına şiddet olaylarında ayırayım dersiniz. Kadını kurtarayım dersiniz. Yine bu olaydaki gibi kadın ben dayak yemeyi severim der. Yine suçlu siz olursunuz ayırmak için. Yani bence çok da karışmayın. Bazılarınız kızacak bu duruma ama kendi tercihi yani, o kadının dayak yiyorsa her kadın için geçerli değil ama sevgilisi ise kendi tercihi yani, benim de umurumda olmaz. Psikopat seviyorsan böyle şeylerle de karşılaşma ihtimalin yüksektir yani, ne yapayım. Otururum polisi beklerim. Polis gelir müdahale eder, sonrasına karışmam. Yani işte geçenki Aleyna Çakır olayında aşırı sinirlendik. Neden bu kişiler rahatça dışarıda gezebiliyor ana şüpheli olmasına rağmen? Oturup bunlara sinirlenmemiz gerekiyor. Oturup bu konunun hukuksuzluğuna dahil olmamız gerekiyor. Kadir için yapabileceğimiz bir şey var mı? Cezai indirim. Diğer türlü Kadir salınsa bu türlü sorunlar da oluşturabilir. Uç örnek vereceğim biraz ama misal kişi evlidir ama sevgilisi de vardır. Zaman içinde eşini iyice çıldırtmaya başlar. Bir plan kurar. Dışarıdayken bununla çok ağır bir şekilde konuşabilir. Herif artık gözünü döndürecek kadar sert konuşabilir. Tabii ki bu dediğim her insan için geçerli değil. Beni çok fena delirtsen de çok kolay kolay şiddete başvuracak bir insan değilim. Birçoğunuz da böyledir zaten. Neyse, sevgilisiyle yapar planı. Ben bu adamı çıldırtacağım. Üzerime yürüyecek. Sen de o sırada gel öldür adamı. Şimdi buna uç olay diyorsunuz değil mi? Buna benzer çok olay yaşanıyor. Belki kendi çevrenizde olmayabilir. Kendinizi iyi yetiştirmişsinizdir. Çevreniz iyidir. Ama öyle leş çevreler var ki. Sonra bu kadının sevgilisi de işte kocasından şiddet görüyordu. Kurtarmaya çalışırken yanlışlıkla öldürdüm adamı der. Sonrasında da serbest olabilir. Biraz dağınık konuşuyorum. Birkaç gündür podcast yapmayınca kafa dağıldı birazdan. Ne olabilirdi? Kadir ne yapabilirdi o durumda? Bıçağa sarılmayabilirdi. Bıçağa sarıldı diyelim. Yanlışlıkla veya ciddi bir şekilde bıçakladı bilemem. Ama bence gözü döndüğü için sapladı bıçağı. Göz dönmesi çok farklı bir olaydır bu arada. Hani isteyerek olan bir durum değil. Yani etkisiz hale getirmeye yönelik hareket yapabilirdi. Ya da baktı şiddet görebiliyor. Daha ötesi olmazdı herhalde ya, bilmiyorum. Üzücü bir konu gerçekten. Siz siz olun. Şiddete başvurmaktansa veya ayırmaktansa polisi arayın derim. Yoksa yanan siz olabiliyorsunuz. Etik değerler üzerinden tartışınca iki ucu da boklu değnek gibi oluyor biraz. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Bu akşam yayın saat 8'de olacak. Bayağıdır yapmıyorduk yayın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.